Kafayı takmıyorsun değil mi dizi işine?
Aman yok canım. <laughs> Sinemaya ağırlık vermek, kendime, arkadaşlarıma, mesela sana vakit ayırmak o kadar iyi gelecek ki.
Okey Serin. Evet ya, taş gibi filmin var. Manyak mısın? Zaten bütün ödülleri toplayacaksın.
Değil mi? Bence de. Ben olabilir. Böyle sıkı bir konsantrasyonla role o olarak hazırlanırsam.
Açılay. Seninle ne zamandır bir şey konuşmak istiyorum.
Ya. <laughs> Hissettim ben aslında ama
Biliyorum. Bora da birazcık biliyor konuyu <laughs> zaten. Ya senden ayrıldıktan sonra oraya buraya savruldum biliyorsun.
elbette.
Yani son bir yılda ikimiz saçmalıkta uzay insanlarla takıldık.
Sen daha çok tatlım.
Görüyorum ve arttırıyorum. <laughs> Yani biz ikimiz artık böyle arkadaştan öte bir şeyiz. Anladın mı?
Anlamaz olur muyum? Yani böyle <sighs> görünmez tuhaf bir bağ var aramızda.
Exactly. Hayatta en güvendiğim, en kalbime yakın insanlardan birisin. Onun için Açılay.
Efendim? İçeri mi girsek? Yandan biri çıkmasın şimdi.
Niye?
Hiç. Öyle. Evet.
Açılay. Artık söyleyeceğim. <clears throat> İçimde tuta tuta şiştim. Benim Nurhayat'a karşı ciddi hislerim var.
Kime?
Nurhayat'a ya, Rıza'nın garip bir çekim var. Garip bir elektrik var ama yani Deniz'e nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
Ben 5 dakika uyuyorum.
Ne iyi ettin ya? Ben de bu hafta seni arayacaktım Açılay.
Hocam ben şu anda çok enerjiyim ve patlıyorum. Çok yani kendimi tamamen bu filme adadım. Provalara ne zaman başlarız? Ya ben acaba diyorum ki kadınla ilgili hani acaba şöyle bir tiki olsa mı hani
Yok yok, yapma. Fena bir şey o. Açılay'cığım ya. Bu aralar biraz radikal kararlar aldık. Hayatım, rolle ilgili başka bir yöne gideceğiz galiba.
yöre olarak. Olur, ben her türlü şiveyi yapabiliyorum biliyorsunuz. Almanca yapayım mı hocam? Hatta Almanca kendini entel zanneden bir Mardinli kombinim var. Çok var bu kombinlerden bende. Yani ben size bir kartela sunacağım. Siz oradan seçeceksiniz.
Bak, harikulade bir oyuncusun. Ama biraz gişeyi düşünerek başrolde daha isim birim olsa diye konuştuk.
Ha. Rolü benden alıyorsunuz yani. Nurgül falan mı?
Yok canım, bir sürü isim geçti. Mesela Deniz'in de adı geçti. Dur bakalım.
Kim? Hangi? Bizim Deniz.
Hı.
<laughs> Hocam saçmalığı. Delirdin mi? O şaka mı bu?
Yok değil. Yani bir sürü isim geçti ama daha net bir şey yok.
Ha, ya beni bayağı filmden attınız, dehlediniz yani.
Hayır canım. Senin için başka bir rol düşünüyorum.
Hangisi, kankası mı? Olur, o da olur. Yardımcı kadın. Yardımcı kadın oyuncu ödülü de olur.
Yok canım, o değil. Tuvaletçi bir kadın var. Tek sahne. Ama alanı olan vurucu bir rol.
Ya. Kendin oyna lan tuvaletçisini. Manyak. Lan senin filmlerin flu lan, flu. Senin film başı yok. Seyirci gelmiyor çünkü anlamıyor. He, ondan gelmiyor. Ne anlamayacak lan? Herkes her şeyi anlıyor. Sıkıcı oğlum filmlerin, sıkıcı. Tuvaletçi kadın. Sen benim dekoltemi gördün mü ha? Dekoltemi gördün mü sen benim? Sen bunu da flu gör. Ama geri zekalı. Tuvaletçi kadın oynuyor. Aptal.
Vasfiye teyzen bir dayanak.
Öyle mi? Ben de Açılay.
Ne paraladın kendini be Açılay.
Ne için?
Belli bir paralanmışlık var. Kız ne oldu be?
İşten ayrıldım. Potansiyel sevgilim başka birine aşık oldu. Hayatımın rolünü kaybettim, bir de duvarlardan ses geliyor.
Aa, gelecek ne yapacak? Yalnız kala kala bir yerde duvarla konuşacaksın. Ne yapacaksın yavrum, mecbur.
Yok, yalnızlık değildi.
Ay arpacı kumrusu gibi oturuyor, yazık be. Ah, girdim bu artistlik işlerine, evlenemedin tabii. Evini yerini de bilemedin be kızım. Şöyle düzgün efendi bir adam bulaydın şimdiye çoluğun çocuğun olurdu. Şu balkonda pijamayla berduş gibi deli deli oturacağına ütünü yapar fasulyeni ayıklardın. Yazık.
İyi ev hanımı olurdu benden. Aa, ne dert ne tasa. Yemeğim falan da iyidir ha.
Aferin. 10 yıl önce aklına geleydi belki yırtardın. Artık geçti Açılay. Arkasından el salla.
Daha mutlu olurdum kesin. Her rol ayrı bir işkence ya.
El alem iki gülecek, iki ağlayacak diye sabahlara kadar setlerde sürüneceksin, ne yapacaksın? Aklı başında adam istemez böyle karıyı yavrum. Sen de eve gidip duvarlara anlatacaksın elemini, kederini, derdini. Ne yapacaksın Açılay?
Niye böyle oldu ya?
Öyle böyle değirmenini döndüreceksin, vadeni dolduracaksın yavrum.
Badem'i öleceğim mi hemen? Öyle bir halim mi var benim?
Hemen öleceğim demiyorum. Yaşasan ne olur diyorum Açılay. Sanat yapacağım diye ne yırttın poponu be. Hayır yırttın da ne oldu? Yarın öbür gün adını hatırlarlarsa bu da bir şey tabii.
Hatırlamazlar mı?
İyi bir sanatçıyım ben ya.
Yo, haşa. Kötüsün demiyorum. En iyisi olsan ne olacak diyorum. Sonuçta öyle böyle sahneye tabutunu koyacaklar. 3-5 kişi gelecek, konuşma yapacak. Akşamına da hep beraber içmeye gidecekler. Onlar da haklı tabii.
Aynen öyle olacak. Allah'ım hayatım ne berbatmış.
Açılay, herkesin hayatı berbattır yavrum. Yeter ki doğru yerden bakmayı bil. Çoluğun çocuğun da yok. Bari genç öl de cenazeye eşin dostun gelsin. Koltuklar dolsun be. Ay ne öyle tutmamış oyun gibi cenaze.
Tutmamış bir hayat işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.